Anne sütünü artıran besinler. Su. Hayatın en önemli yapı taşı olan su, anne sütünün büyük bir kısmını meydana getirmekte. Anne sütünü arttırmak için annenin günlük en az 2 ya da 3 litre su tüketmesi gerekiyor. Maden suyu. Bol miktarda mineral içeren tamamen doğal olan maden suları kan basıncını düzenler, vücut dengesini sağlar, annenin süt üretiminin artmasına katkıda bulunur. Yeşil yapraklılar. Emzirme sırasında annenin bol miktarda enerjiye ihtiyacı vardır. Ispanak, ısırgan, karalahana, dereotu, marul, maydanoz, roka, semizotu gibi yeşil yapraklı sebzeler bol miktarda vitamin ve mineral barındırır. Anneye ihtiyaç duyulan kaloriyi sağlar. Aynı zamanda fitoöstrojen içeren bu besinler süt üretimini arttıran hormonların salgılanmasına da katkı sağlar. Fesleğen. Bol miktarda C ve K vitamini bulundurur. Annenin stresinin azalmasına ve süt üretiminin artmasına yardımcıdır. Yulaf. Yüksek oranda demir içerir. Kan basıncını düzenler, bu sayede anneyi sakinleştirir. Olası stresi azaltır. Stresli durumlarda baskılanan oksitosin ve prolaktin hormonlarının tekrar salgılanarak süt oluşumunun artmasını sağlar. Aynı zamanda yulaf sütün kanallarla ilerlemesine yardımcı olur. Havuç. Fitoöstrojen bir bitkidir. Ayrıca bol miktarda beta karoten ve A vitamini içerdiğinden anneye enerji sağlar. Protein. Kırmızı et, keçi sütü, kefir, köy yumurtası, ev yoğurdu, humus, nohut, mercimek, fasulye, barbunya bol miktarda protein bulundurur. İyi birer enerji kaynağıdır. Tahin. Her gün bir çorba kaşığı tahin pekmezle ya da salataya eklenerek kullanımı süt üretimini arttırır. Somon balığı. Omega 3 bakımından zengin olan somon balığı, süt üretimini sağlayan hormonların aktifleşmesini sağlar. Bitki çayları. Rezene çayı, ısırgan otu çayı, zencefil, papatya çayı süt üretimini arttırıyor. Bitki çayları içinde en çok önerilense rezene çayıdır. Fitoöstrojen bir bitki olan rezene, çay olarak tüketilebileceği gibi yemeklerde veya taze olarak salatada da kullanılabilir. Süt üretimini arttırır. Aynı zamanda anne sütüne karışarak bebeğe geçen rezene, bebeğin sindirim sorunlarına da yardımcı olur. Amber çayı. Demir ve magnezyum bakımından zengin olan amber çiçeği prolaktin hormonunun salgılanmasını sağlar. Aynı zamanda annenin mide ve bağırsak problemlerine de yardımcı olur. Mine çiçeği. Prolaktin ve oksitosin salgılanmasına yardımcıdır. Stres azaltır. Uykuyu düzenler. Keçi setef otu. Anne sütünü arttıran önemli bitkilerden biridir. Sindirim sistemini rahatlatır. Ayrıca çok güçlü bir antioksidandır.
Çemen otu. Kalsiyum, çinko, demir ve bakır bakımından oldukça zengindir. Çay olarak eski Anadolu uygarlıklarında süt arttırıcı etkisinden dolayı sıkça kullanılan çemen otu bebeklerde gazın giderilmesine de yardımcıdır. Çörek otu tohumu. Astımdan romatizmaya, baş ağrısından egzemaya kadar birçok hastalığın üzerinde olumlu etkisi olan çörek otunun yapılan araştırmalar sonucunda anne sütünü de arttırdığı kanıtlanmıştır. Susam. Yoğun miktarda kalsiyum ve yararlı yağlar içerir. Düzenli kullanımda süt üretimini ve kalitesini arttırır. Kuru yemişler, ceviz, fındık, kuru incir, badem hamilelikte olduğu kadar doğum sırasında da önemlidir. Enerji verir, süt üretimini arttırır. Günde 3-4 adet ceviz, 8-10 adet fındık yenilmesi iyidir. Kimyon. Gaz problemini azaltır ve anne sütünü arttırır. Sarımsak. Emziren anneler için sarımsak oldukça önemli. Bağışıklık sisteminin güçlenmesinde etkili olan sarımsağın bebeğin uzun süre emzirilebilmesini sağladığı biliniyor. Beyaz üzüm. B, C, E vitaminleri, kalsiyum, fosfor, demir, kükürt bakımından çok zengindir. Ayrıca antioksidandır. Emziren annelerin stresini azaltır, yorgunluğuna iyi gelir ve anne sütünü arttırdığı biliniyor. Kayısı. Hamilelikte ve emzirme döneminde hormonal değişimleri düzenleyen lifli bir meyvedir kayısı. Kahverengi pirinç. Süt üretimini sağlayan hormonları uyararak süt üretimini arttırır. Aynı zamanda anne için iyi bir enerji kaynağıdır. Kırmızı pancar. Haşlanarak ya da çiğ tüketilebilen kırmızı pancar kan temizleyici özelliğe sahiptir. Anne sütünün kalitesini de arttırır. Anne sütünü arttırdığı bilinen tüm yiyeceklerin aşırı tüketiminden kaçınılması, doktorunuzun tavsiyesi doğrultusunda yeterli miktarda alınması, beklenmedik bir etki görüldüğünde doktorunuza başvurulması gerektiğini unutmayın.